Yok, herkes çırpınırken böyle boş boş duramam. Ne olursa olsun artık yapmak zorundayım. Sıfır, beş yüz.
Alo.
Aa, Anıl Bey, ee, ben Nana.
Evet.
Ee, görüşebilir miyiz acaba?
E, tabii.
Tamam.
<laughs> Evet.
Siz e, nasıl hemen gelebildiniz?
Tam sizin kapınızın önünden geçiyordum. Ee, iyi olacak kuaförün menajeri ayağına gelirmiş, öyle değil mi? <laughs> Yani.
Öyle mi?
Evet öyle. Evet. Ne diyorsunuz?
Bu teklif ettiğiniz işte gerçekten iyi para var mı?
Hem de nasıl? Money gırla. <laughs>
Tamam o zaman kabul ediyorum.
Çok güzel. Çek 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 çek. <laughs> Çok güzel. <laughs> Hemen müşterileri size yönlendirmeye başlıyorum.
Tamam.
Günün sonunda benim hesabıma düşeni alırım.
Tabii.
Oldu bu iş o zaman. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun efendim. Heh. Görüşürüz.
Ay ne diye içeride beklemiyoruz?
Hanımlar, hanımlar.
E yani.
Burası baksanıza ne kadar ferah. Hem bu çok önemli bir saç dizaynerı. Müşterilerini tek tek alıyor.
Enteresan.
Onun da özelliği bu. Ne yapalım? Ha?
Enteresan.
Ha.
Aa.
<laughs> Buyurun,
Ay,
Ay şu saça
buyurun.
ay.
bakın kızlar.
Çok
Beklediğime
Aa, aa.
Harika
güzel.
değdi valla.
olmuş, harika.
Evet. Gerçekten denildiği kadar iyi mi kuaför?
Ee, İnanamadım.
Ne demek, ne demek? Uçuruyor, uçuruyor.
Çok güzel.
Evet.
Fevkaladenin fevkinde.
Nefis olmuş, nefis.
Ne diyorsunuz? <laughs>
Teşekkürler.
Hayatım ya çok güzel. Çok güzel
Çok güzel.
Sizinki de çok
olmuş.
Gerçekten harika olmuş.
güzel olacak teyzeciğim. <laughs> Rahat olun siz.
Arkasını gördün mü?
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Evet, sıradaki kim?
Bayıldım.
Hanımefendi, buyurun.
Buyurun.
Evet, sizi de yolcu edelim.
Beklediğimize değecek vallahi. Çok güzel görünüyor.
Teşekkürler.
Buyurun lütfen.
Harika.
<laughs>
Buyurun lütfen, buyurun.
Buraya mı?
Buyurun. Ee, nasıl bir şey istiyorsunuz?
Vallahi ben size bırakıyorum. Az önce çıkan bayanı gördüm. Siz mükemmelsiniz.
Eh, sağ olun. Başlayayım hemen. Ee, buradan tarıyoruz. Bir de buradan. Evet, bir saniye. İşte.
Bakalım beğenecek misiniz?
Ay, evet, inanamıyorum. Siz gerçek bir sanatçısınız. Hayalimdeki saçı şak diye yapıverdiniz. Demek hipnoz yöntemiyle saç yapıyorsunuz. Ne ilginç. Vallahi süper. Buyurun. Teşekkür, teşekkür ederim. Nasıl olmuş? Bakayım. Ay, harika, çok güzel.
Nana. Aa, çok iyi durumdalar. Açacaklar galiba.
Evet. Bence de çok güzel açacaklar.
Aa, ne o neşen yerinde.
<laughs> Ee, yok bir şey.
Hadi Nana, seni kendimden bile iyi tanıyorum. Bana yalan söyleme.
Ee, sihir gücümü kullandım ve para kazandım.
Ne yaptın sen?
Başka çarem yoktu. Hakan için bir şeyler yapmalıydım. Yarın da devam edeceğim. Böyle giderse on gün içinde bu işi bitiririm.
Deli misin Nana? Ya kol senin kulağına giderse? Aa! Nereye gitti bu kız? Yoksa... Sakın şey olmasın. Ah!
Geçin çocuklar. Nana nerede yine? Bakın çocuklar. Yaptığınız niyet olarak çok çok güzel. Ama böyle olmaz. Benim canım yavrularım. Siz benim pırlantalarımsınız. Ama bir daha bunu yapmanızı istemiyorum.
Ama baba biz de sana destek olmak istiyoruz.
Sizin en büyük desteğiniz derslerinize asılmanız. Anlaşıldı mı?
Tamam baba.
Hadi. Yukarı çıkıp üstünüzü değiştirin bakalım. Hadi. Nerede bu Nana?